Eski delegeler C H P'nin yirmi birinci olağanüstü kurultayının iptali istemiyle dava açtı. Gelişmeler önemli, ayrıntılar İlter Yeşiltaş'ta.
Can Okanar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci Olağan Kurultayı'nın iptalini isteyen delegeler yirmi birinci Olağanüstü Kurultay'ın iptali için de mahkemeye başvurdular. Yılmaz Özkanat ve Hatip Karaaslan'ın da aralarında bulunduğu Cumhuriyet Halk Partili eski delegeler altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yapılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin yirmi birinci Olağanüstü Kurultayı hakkında iptal ve tedbir kararları verilmesi istemiyle Ankara kırk birinci Asliye Hukuk Mahkemesi'ne dava açtı. E, dava dilekçesinde şu ifadeler yer alıyor. Kamuoyunun da dikkatle takip ettiği üzere dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihli olağan kurultay başta olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Kongresi gibi süreçler, akçeli ilişkiler, hukuka aykırı uygulamalar ve demokratik iradeyi sakatlayan müdahalelerle gölgelenmiştir. Bu kurultaylarda alınan kararlar yok hükmündedir. Bu yokluk hali üzerine inşa edilen altı Nisan iki bin yirmi beş tarihli olağanüstü kurultay da baştan sona hükümsüzdür ifadeleri yer alıyor. Açıkça ifade etmek isteriz ki yirmi bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde alınan olağanüstü kurultay kararı hukuken geçersizdir. Çünkü bu kararı alan C H P Genel Başkanı Özgür Özel dört beş Kasım iki bin yirmi üç kurultayında şaibeli bir şekilde genel başkan ilan edilmiş ve yetkisizdir. Kurultayda meşruiyeti tartışmalı bir şekilde seçilmiş olan delegeler, fiilen engellenen adaylık süreçleri, delegelere yapılan baskılar ve oylamaların gizliliğine gölge düşüren uygulamalar bu sürecin demokratik meşruiyetini tamamen ortadan kaldırmıştır. Parti tarihimizde ilk kez bu kadar düşük aday başvurusu gerçekleşmiş, delegelere dayatılan listeler ve gözetlenen oy kullanımı siyasi hayatımızda kara bir leke olarak yerini almıştır. İstanbul İl Kongresi'nde seçilen delegelerin hukuki geçerliliği olmamasına rağmen bu kişiler kurultayda oy kullanmışlardır. Bizler hukukun üstünlüğüne, parti içi demokrasinin yaşa-, yaşatılmasına ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi geleneklerine olan sadakatine inanan kişiler olarak bu hukuksuz sürece karşı sessiz kalmayacağız diyor bu iki delege. Ve bu sebeple altı Nisan iki bin yirmi beş tarihinde yapılan yirmi birinci Olağanüstü Kurultay'ın iptali için dava açmış bulunmaktayız. Amacımız partimizi yeniden hukuk zeminine çekmek, meşruiyetin ve adaletin sesi olmak ve Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'ni tarihine ve kurucularına yakışır şekilde temsil etmektir ifadeleri yer aldı. Yılmaz Özkanat ve Hatip Karaaslan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultay, eski kurultay delegeleri otuz sekizinci olağan kurultayın yok hükmünde olduğunu ifade ediyorlardı.
O yok hükmünde e, olduğunu iddia ettikleri kurultayda seçilen yönetiminde yirmi birinci olağanüstü kurultaya partiyi götüremeyeceğini, işte bu nedenle de yirmi birinci olağanüstü kurultayı, kurultayın da yine yok hükmünde olduğunu iddia ediyorlar ve bu iddia üzerine de avukat Yusuf Üregen aracılığıyla e, mahkemeye başvurdular, dava açtılar Can Okunar.